Önce tak tak sesleri, uzaklarda beliren ışık parlamaları, ardından gittikçe yükselen büyük bir gürültü. Burası depremin en çok vurduğu illerden Hatay. Deprem anında yaşanan korku dolu anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde ilk olarak uzaklarda ışık parlamaları ve ardından başlayan sallantıyla birbirine çarpan cisimlerin çıkardığı sesler duyuluyor. Sonrasındaysa yürekleri ağza getirecek cinsten giderek volümü artan bir uğultu. Binanın yıkılmasıyla her yeri toz dumanın kapladığı bu görüntülerse Diyarbakır'dan. Depremden on iki dakika sonraydı. Yusuf İslam Caddesi'ndeki dokuz katlı bir bina aniden yıkıldı. Çökmeyle birlikte vatandaşlar güvenli alana doğru koşmaya başladı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler dehşetin boyutunu gözler önüne serdi. Bu görüntülerin adresi ise Malatya. Birinci depremden tam dokuz saat sonra ikinci deprem yaşanıyordu. O kadar şiddetliydi ki yolla kaldırım ayrılıp ayrılıp birleşiyordu. Park halindeki araçlar da kalkıp inen yolla birlikte beşik gibi sallandı. Korku ve panik arasında bazı vatandaşların telefonlarına sarılıp arama yaptığı görüldü.